Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte YouTube'dayız. Arkadaşlar şöyle Ahmet ROB iki kanalına e, Ozan şöyle bir yorum atmış. Ozan Pro bir. Öğretsene la yazmış. Öğret, öğreteyim dedim. Yarın dedim. Ve yarın oldu. Şu an öğretiyorum. Şimdi alttaki artıya basıyorsunuz. Böyle. Böyle bir şey oldu mesela. Şimdi bunu YouTube'a yükleyeceğim. Mesela böyle YouTube'a yükleyeceğim. Tamam. Şimdi e, buradan şey yapacağız. Sonraki diyoruz. Yok dur bir dakika. Sonraki demiyoruz. Pardon. Bakın şu bir dursun. Şöyle bir kapatalım sesini. Çünkü çok ses artıyor. Şimdi e, ben buraya bir şey yazmak istiyorum mesela. En sona bir şey yapacağım. Yani yapıyordum. Herkes görüyordur. Ortaya iskelet kafa koyuyordum. Böyle yapıyorum. Nerede durmasını izliyoruz, istiyorsak şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela dur bir dakika. Mesela izleyelim şu an.
Tam burada çıksın. Tamam, bitti diyelim. Sonra sonraki diyorum. Buradan normal ee, bir başlık yazayım mesela. Pro muyum? Şimdi bunu YouTube'a ekleyeceğim. YouTube'a ekleyeceğim bunu. Pro muyum? Şurayı da ayır. Ayırım. Videoyu göster diyorum. Ee, yükleniyor burada. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Anladıysanız iyidir. Anlamadıysanız kötüdür. Anlamadıysanız tekrar izleyin. O zaman bay bay.